Selamun aleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Smurf'ün Smurf'ünün Smurf'ünün hesabındayım. Hesabımdayım. Bu da benim ilk açtığım yıllar önceki hesaplardan birisi. Onda da çok oynamadım. İşte turnuvalardır, catlardır, cutlardır falandır filandır. Ee, onları falan ilk başlarda burada deniyordum. Sonra da gidip ana hesabımda falan deniyordum. Ana hesabımı da buldum aslında kimde olduğunu falan. Ee, arkadaşa ulaşamadım. Ama geri alsam da istesem de zaten hesap büyük ihtimalle ban yiyecek. O yüzden pek de bulaşmak istemiyorum. Bu Supercell birazcık garip. Garip garip hareketler yapıyor. Bugünün konusu e, Kraliyet turnuvasında on beş galibiyet yapmaya çalışacağız. E, on beşe kadar çekeceğim çünkü e, zaten önemli olan on beşe kadar gelmeniz. Zaten kartlarınız vesaire max'sa sizin buralarda pek işiniz yok. Belki sıralama kasmak isteyenler sıralama kasabilir. E, ayna modu, ayna savaşı adı altında değişik bir savaş. Ben de anlamadım. Desteler çok garip garip desteler geliyor. Şöyle maçları göstereyim yani. Nereden buluyor Supercell bu desteleri anlamış değilim. Çok acayip desteler geliyor. Nasıl oynayabiliriz, nasıl kazanabiliriz, en azından on beşe kadar nasıl gelebiliriz onu anlatmaya çalışacağım. Ondan sonra tabii ki ben ilerleyebilirsem daha çok ilerlemeye çalışacağım. yirmiler, yirmi beşler falan deneriz. Hiç uzatmadan ilk maçımıza girdik. Gördüğünüz gibi <laughs> arkadaşlar yani böyle bir deste şekli yok. Rokettir, barbar, bu ne abi? Bak mesela buna karşı adam savunmasızmış derken o da aynı hamleyi yaptı. Barbar atacağım. Kuleye vursun istemiyorum çünkü. Güzel. Bizimkiler vuracak mı? Vuramadı. Şimdi biz buna ne atarsak atalım naneyi yedik gibi. O yüzden direkt önüne goblin makinesi atalım. Birebir kapışsın bunu. Soldakine de goblin yıkıcı atacağız mecbur. Kuleye gelmesine yakında elektro ruh. Yani tam patlamaya yakın bastım. Heh. Şöyle. Kulede patlamasın diye. Güzel. Oo, aynaladı bir de bu. O gitti be. Orası gitti arkadaşlar. O yüzden hemen saldırıyorum. Orası gitti. Ana bu da kuleye vuracak şimdi. Naneyi yedik. Buradan çok iyi demek yiyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Feda edeceğim. Şu an saldırıyorum. Çok büyük eşeklik yapmış olabilirim. Çünkü dört iksire aynen onu var. Neyse yapacak bir şey yok. Sıkıntı yok. Yine de biz öndeyiz. Orada minyon sürüsü atıp saldırmamız iyi oldu. Çünkü destesinde havaya vuran kart yoktu falan. İşte böyle şeyler sallayıp böyle anlar kovalayıp kazanmaya çalışacaksınız. Zaten bu saatten sonra yüzde doksan ihtimalle kazandık. Neden? Çünkü sekiz yüz dokuz yüz canı kaldı ve elimizde roketimiz var, aynamız var. İnşallah kazanırız şimdi. <laughs> Buradan da satarsam o da ayrı enayilik olur da neyse. Kahvemizden yudumlayalım. Güzel.
Duvar yıkıcı bırakabiliriz. Oo reis ne yapıyorsun öyle? Arkadaşlar yani buraya en iyisi roket. Gerçi yok, rokete gerek yok. Orada şey vardı. Onun çok çalışmasına gerek yok. Patlama hasarı <laughs> yeter derken. Güzel, çok iyi oldu bu. İnşallah arkadan kart atar da roket atarız. Atmayacak gibi. Vay be. Güzel kuleye vurduk. Güzel. Şöyle geriden bırakayım. Köprüden basacaktım. Onun o bombasının oraya geleceğini hissettim resmen. O yüzden basmadım. Hemen köprüden barbarlar. Yine geldi bu ya. Dayı bizi bir sal be. Kuleye vurmasın şunlar. Güzel. Çok iyi. Çok iyi. Hala öndeyiz. Roket attı. Roket. Hmm. Arkadaşlar biz de çakalım roketimiz. Zaten yirmi saniye kaldı. Bu roketi de atınca bitiyor. Ama bunu da atamayız. Çünkü maç gider. Hemen minyon sürüsü. Minyon sürüsüne karşı e, birebir direkt verebileceği bir cevap yok. Oyalayayım hatta var şeyi, bu uçan makineyi ki vuramasın. Aynen güzel oldu. Ve maç bitti arkadaşlar. O alan hasarı vuran kart bir çıksın aradan. Heh. Kaç vuruyormuş kuleye? üç yüz yetmiş bir. Bitti. İyi oyun. Yani böyle birazcık kovalamanız gerekiyor. İlk kovalayan alıyor bazen. Ee, destenize göre arkadaşlar. Çok hasar indirebileceğiniz bir deste varsa e, hemen hamle yapıp öne geçebilirsiniz. Ama mesela hafif hafif vuracak desteler, az az vuracak kartlar varsa şimdi örneğini göstereceğim sizlere. Bakın mesela Tazı gibi. Mesela bu desteğiyle yakalama ihtimalimiz çok azdı. Bunda sindire sindire yavaş yavaş oynamak zorunda kaldık. Çünkü onda da aynı deste var ya. Hani ben mini pekka atsam o da atacak falan. E, sindire sindire oynamanız gerekiyor bazı maçları. Aynı şekilde bu maçı da. Bu maçı da mesela ben beş yüz altı yüz hasarla önde başladım. İyi yakalamıştım. Sonra ben e, buz golemi falan atmıştım. Gitti adamın hayaleti sattı. Kuleye vurdu iki üç tane. Orada birazcık öne geçmişti falan. Ben sonra birazcık spam yapmaya başladım. Kart biriktirmeye başladım. Destede büyük büyü olmadığı için. Ne yaptım? Gittim ejderha ejderha spamladım. Spamladım, spamladım, spamladım. Sürekli saldırdım en sonunda. İyi bir şekilde adamı yakaladım. Bir sağdan bir soldan, bir sağdan bir soldan. İlk kart toplayan kazanıyor diyebiliriz. Büyük, e, büyü olmayan rakiplerde. O yüzden dikkat etmek lazım. Hemen diğer maça geçelim. on ikinci maçımıza. Durdurayım mı? Durdurayım ben çünkü bulmayacak. Durdurduğum gibi de buldu. Bakın yine değişik bir deste geldi. Bu destelerle direkt yakalama ihtimali zor. Ee, ilk hamleyi genelde rakipten beklemek iyidir. Çünkü ben şu an taza atarsam Bak köprüden gireceğim. Bak korumalar var biliyorum ama elinde yok şu an korumalar. Çünkü aynı kartlar geliyor gördüğünüz gibi. Bakın yakalandı şu an. Ama yetiştirdi son anda. İksiri yok, sıkıntı değil. Biraz vuracağız kuleye, güzel. Güzel. Fena vurmadık, güzel. Ee, fişekçiyi öldürecek kartı yok, o yüzden hemen fişekçiyi bastım. O çalışabildiği kadar çalışsın. Rahat rahat çalışsın fişekçi. Sağdan da bombacı vuruyor. Çok da mühim değil. Çalışabildiğin kadar çalış. Elit barbarı var biliyorum ama aynamız olduğu için korumalar atıyorum. Kuleye daha fazla demeç yemek istemiyorum. Mesela buna tomruk atabiliriz. İksirimiz de fullendi çünkü. Onlar birbirini öldürecek zaten. Yani bizde de elit barbar var. Ee, Anka'yı da bombacıyla buraya çekelim. Anka'da kuleye vurmasın. Güzel. Bombacı attı. Korumalar da atacak muhtemelen. Biz fişekçi ya da tekrar bombacı bırakabiliriz. Ama fişekçi atsak daha iyi evrim döner. Aa güzel, kuleye vuruyoruz. bir, iki, hop üç olmadı. Güzel başladık. Hemen tersten lav tazısı atabiliriz. Ee, aynası belki elit barbar falan olsa da bir şey değişmez zaten. Yok da olsa da değişmez. Şimdi ne yapabiliriz biliyor musunuz? Fişekçi çok çalışacak. Çünkü öldürecek kartı yok. İki tomruk atması lazım. O da beş iksir. O zamana kadar biz adama darlarız. O yüzden ilk fişekçiyi bırakıyorum. Hemen evrimi döndürmeye çalışacağım. Anka'yı nereye atsam bilemedim ama tamam, sola atalım biz de. Biz soldan kart da biriktireceğiz. Korumalar da attı. Güzel oynadı. Güzel. Hemen bir atak daha. O orayı savunmaya çalışırken. Çünkü evrimli fişekçimiz de var zaten. Bakın yanlış yaptı şu an. Çok büyük hata yaptı. Zaten evrimli fişekçimiz var. Oo, hata üstüne hata. Hata üstüne hata. Evrimli fişekçi nasıl çalışıyor arkadaşlar bakın. E bitti, adam sattı zaten maç. Kazandık. İyi oyundu. Köprüden çıkarak hata yaptı. Farklı düşündü. Ama işte desteler de aynı olunca biraz birazcık mantıklı düşünseniz zaten kazanıyorsunuz. Hatta <clears throat> soldan da atak yapalım derken adam da korumalar attı. Sıkıntı yok. Ay şey, elit barbar attı. İki tarafı da tutması gerekiyor. Biz bir fişekçi daha atalım. Öldürelim Anka'yı en azından. Güzel. Solda aile atası yaşıyor. Köpekçilerini koruyalım elit barbarla. Güzel. İki tomruk attı fişekçi öldürmek için. Yani iyi oyundu kanka. Yapacak bir şey yok. İyi darladık. Atağımızın çok da üstüne gitmedik. Çünkü fişekçi arkadan çok çalışıyor arkadaşlar. Hani bir taraftan saldırırsanız adam fişekçi biriktirir. Kule arkasında kalır ve tomruklarla da öldüremezsiniz.
O yüzden bir sağdan girdik, bir soldan girdik. Zaten öndeydik. Adam da köprüden attı. Hata yaptı elimizde evrim varken. Evrimle desteklemeye çalıştı falan. Ee, büyük büyük hatalar mı, küçük hatalar mı bilmiyorum. Hata hatadır işte. Köprüden basması bence elimizde evrimli fişekçi varken yanlıştı. Ulan bir tane de kullandım vereydin iyiydi. Neyse hemen diğer maça geçelim. <clears throat> Bulduk. Deste de değişik. Yine deste değişik bir deste geldi. Ee, hemen şövalye atacağım ben. Destede anladığım kadarıyla havaya vuran bir kart yok. Oo, burada duvar yıkıcı bırakmak zorundayız. İksir zararına girdik. Ama sıkıntı yok. Desteye de havaya vuran kart olmadığı için çok rahat bir şekilde alacağız. Güzel. Çarpma atsa da bir şey değişmeyecek. Hatta goblinleri de bırakalım. Zaten sonra atak yapacak. Güzel. Hmm, yine şövalye atacağım arkadaşlar. Evrimi ne kadar erken dönerse o kadar iyi. Neden? Rakipte birebir şövalye durduracak kartı var ama eğer şövalyeyi yürütebilirsek şövalyeyi, minyon sürüsü, top arabası kim vurursa vursun e, evrimli, evrimli halinde yüzde altmış daha az mı hasar alıyor? seksen mi hatırlamıyorum. O daha az hasar aldığı için çok fazla çalışacak. Şimdi siz de buna şahit olacaksınız zaten eğer başarabilirsek inşallah. Bizim evrim daha önce döndü yani. Özetlemek gerekirse. O top arabası yıkılmayacak. Mecburiyetten bastım. Güzel. Tamam. İksirde bence bir tık öndeyiz gibi hissediyorum ama emin değilim. Bir tane de biz vurduk. Başa baş geçiyor. Tazı attığımda büyük ihtimalle minyon sürüsüyle saldırabilir. Ama sorun teşkil edeceğini düşünmüyorum çünkü goblin yıkıcımız var. iki iksir kâra geçeriz. Hiç hasar yemeyelim arkadaşlar. Çünkü büyük büyü yok destede. Yediğimiz her hasar büyük önem teşkil ediyor derken o bizim mızraklılar iyi çalıştı orada. Hmm. Güzel. Çok iyi. Bizimki gördüğünüz gibi yürüdüğü için çalışıyor şu an. Ah be. Ah be. Oraya hemen iki tane çarpma atacaktık. Bu kadar hızlı cevap vereceğini düşünmedim ama minyon sürüsü atmak zorunda kaldım. Neyse sıkıntı yok. O kuleye giderse sıkıntı var. Onun da evrimi döndü. Hemen savunmamız gerekiyor. Üstlerine attım bilerek. Bizimki patlasın. Hadi. Abi onun bir canı kaldı, şaka mı? Tamam. Arkadan lav tazısı. Bizim yerde iksirimiz olduğu için kart atabiliyoruz. Hmm, okey. Bir çarpma daha yetişirse basacağım.
Bizim kartlar da pek yaşamadı ama lav tazısı yaşayabilir. O ölsün abi, köprüyü geçemez. Güzel. Bizim top arabası yaşayacaktır muhtemelen. Ya da yok. Bizim top arabası oraya dikilecek değil mi? Yapma be. Neyse hemen bir tane daha lav tazısı. Şu an öndeyiz hasarda. Satmadığımız sürece kazanabiliriz. Yakalamak çok zor arkadaşlar. Önden minyon sürüsü denemesi yapacağım. O da yaptı. Ana la oğlum ben ben ya yapma işte, çarpma atacaktım ya. Şu an büyük sattık. Büyük yani naneyi yedik şu an arkadaşlar. Geçmiş olsun diyebilir miyiz? İnşallah geçmiş olsun olmaz. Hadi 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 eritmemiz lazım onları. Uy tamam. Bir an gidiyor sandım. Çarpma atacaktım ben orada yanlışlıkla. Nasıl oldu da e, gob- önce goblinleri attım, unuttum gerçi. Önce çarpmaya basmam gerekiyordu. O adam her şeyin farkında. Bakın bir oradan attım mızraklı. Bir buradan attım, çarpma atamasın. Bir de minyon sürüsünü de buradan atacağım. Nereye çarpma atacağını şaşıracak şu an. Önden de goblincikler. Top arabası. Çarpma atacağım şu an havadan. Eh, çok iyi. Bak bir çarpma daha. Zınk. Çok iyi. Top arabası da atmak zorunda kaldı. Aha yakaladık. Yakaladık. Vallahi yakaladık. Herhalde değil mi? Yok, o da aynı alıyor. Çok fazla bait kart var. Ama yakalarız gibi inşallah. Hadi. Zaten şu an süre süre bitse bile biz kazanıyoruz arkadaşlar. O yüzden spamlıyorum köprüde. Ona çarpma atacak muhtemelen. Ben bir tane daha minyon sürüsü basacağım. Çünkü kesebilecek güzel düzgün bir kart yok. Güzel. Spamlamaya devam. Spam'a devam. İyi oynuyor. Yakaladık. Gerçi <laughs> yine yakalayamadık. Ama işte yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yakala yakalamak imkansız gibi bir şey. İmkansız gibi bir şey. Hasar farklarıyla kazandık gördüğünüz gibi. Ee, o yüzden şey yapmamak lazım işte. Hadi saldırayım hemen bitsin falan moduna girmemek lazım. Biraz da uzun uzadıya oynamak gerekiyor bazı maçlar. Yani beş dakika oynadık resmen. Neyse hemen diğer maça geçelim. Güzeldi ama sardı birazcık. Hı. Bu deste bayağı zorlayacak ama ama ilk hamleyi rakipten beklersek biz e, kartları kendi basemizde, yani kendi sahamızda kesersek sonrasında atakta çok yardımcı olabilir. Ama atıcı muhabbeti her türlü sıkıntı yaratacaktır diye düşünüyorum. Mesela dev geldi. Biz dev, dev atmayalım. Atıcı atalım. Arkasını da süpürsün.
Şu an bir riskli hamle yapıyoruz çünkü ejderi savunacak bir kart yok. Ayna da yok. Şu an ha kar topu varmış. Desteler çok hızlı geçtiği için dikkat edemiyorum. Kar topuyla hemen bize çekelim. Aa gerek yokmuş. Yapma gözünü seveyim ya. Buraya da bir ağaç atacağım. Neyse sağda iksirlerimiz var Allah'tan. İleri geldi birden ya. Adam iyi oynadı burayı. Atıcı şimdi sağda savunacak. Abi göt kadar canıyla. Neyse orada kalacak. Ona bir şey daha atması lazım. Muhafızlar basacağım arkadaşlar. Çünkü evrimini döndürmemiz lazım. Evrimini döndürmemiz lazım. Artı adamın elinde avcı yok. Ay, atıcı yok pardon. Ejderiyi nereden atsa diğer taraftan saldıracaktım. Şu an bombacı atabiliriz. Bombacıya çaresiz birazcık derken. Bakayım. Hmm. Evet şu an sıkıntı. Yapacak hiçbir şeyimiz yok. Güzel evrimleri boşa gitti ama. Birazcık vurdu da telafi ederiz inşallah. Güzel. Şu ana kadar fena gitmiyoruz. Ona ejder atarsa hata yapar. Şu an ejder atmasını bekliyorum derken atmadı. Ee, sola dörtlü atacağım atıcı elden çıktığı için. Ayna atarsa sıkıntı yaşarız. Atmadı, güzel. Ve kartların arkasına dev atıyorum. Bekletelim abi kartopunu. Belki ejderha atar. Atmadı abi. Kartopu basalım. Daha yavaş eritsin kartlar. Sağda avcı basacağız yine. Bombacıya iki tane yedik ama sorun değil. <clears throat> Kuleye vuruyoruz biz de. Güzel. Güzel. Şu ana kadar güzel gidiyoruz. O ejderhaya hepsini öldürecek ve şu an hata yaptı sanki. İki de arda arda basacağım arkadaşlar. Sağdan da bombacı. Kuleye kilitlenme gözünü seveyim. Uy nice. <laughs> Ucu ucuna. Ucu ucuna. Çok iyi. Orada iki dev atarak büyük risk aldık. Adam bayağı bir kart topladı arkadaşlar. Orada kazanamasaydık muhtemelen bitmiş olabilirdi ama dokuz yüz canı kaldığı için dedim herhalde kazanırız. Kart topu falan da atamadım çünkü ejderha kuleye kilitlenseydi büyük sıkıntı çıkacaktı. Dev kaç vuruyormuş? Bir vuruşu iki yüz elli dört vuruyormuş. Yani on iki leveli de iki yüz yetmiş falan. <clears throat> üç dört vuruşa zaten alıyormuşuz, evet. İyi de kazandık. Hemen bir sonraki maça geçelim. Son maçımız.
Yine değişik bir deste geldi. Aha, YouTube adamdan bir eleman gelmiş. Atatürk. Evet, farkında o da fıçıya çaresiz olduğumuzu. Hmm. Şöyle bir şey yapacağım. Ya bu, bu Goblin laneti ne için abi bizde elimizde, ben onu anlamadım. Nerede kullanacağız biz bu laneti? Ayıptır sorması. Vay, öne attı. Helal. Abi fıçıya deste aşırı çaresiz. Fıçıya yapacak hiçbir şeyimiz yok. Haydut'a yanlış attım. <clears throat> Avcı gelebilir dibine. Gelmedi. Aslında saldırabilirdik ama neyse, iksir toplayalım. Biraz daha garantici oynamak istiyorum. Avcıyla aslında rahat bir şekilde savunulabilir. Aynen, o da aynısını yapıyor. En mantıklı olanı yapıyor. Güzel yakaladık. Güzel, iyi vurduk. Ee, burada aslında evet, onu atmaz diye düşündüm. Ama yine de attı. Hayır, güzel kartlarımız da yaşıyor. dört iksir vermiş oldu bize. Fıçıyı da atacağım bu sefer. Güzel. Sanırım yakaladık. Değil mi? Deste fıçıya çaresiz olduğu için kart biriktirip fıçı attığınız zaman evet, güzel. Güzel yakaladık. Güzel. Avcı onu da yeseydi iyi olurdu. Köprüye bir goblin laneti bırakacağım. Güzel. Fena değil. Yine ee, şey gelebilir. Güzel. İsimleri unutuyorum bazen arkadaşlar. Kusura bakmayın ama siz anlıyorsunuz beni. Elimizde ne kadar avcı olursa o kadar iyi. Soldan büyülü okçu. Haydut. Avcıyı bekletiyorum. Geldi. Bir avcı daha. Güzel. Diğer taraftan kuleye de vuruyoruz. Yine önden büyülü okçu gelebilir. Gelse de şu an bir şey değişmez. Şöyle bir hamle yapsak. Şuradan da büyülü okçuyla kuleye vurmaya çalışsak. Vuruyor muyuz? Vuruyoruz. Bir tane vurabildik ama yapacak bir şey yok. Lanet de bastık. Goblin laneti. Güzel. Oyundu diyelim. Güzel maçtı. Ee, Bu destede ne yapılırdı? Yani direkt fıçı boş yere yollamak bir şey kazandırmaz. İksir kaybettirir. Neden? Çünkü zaten atacak büyüm yok. Avcı atıp ya da şövalye işte haydut falan atıp iksir karına geçiyordum. Birazcık demeç yiyordum. Avcıda hiç demeç yemiyorduk. Avcı yokken elimizden bahsediyorum. Elimizde avcı varken zaten avcı atmak en iyi bir seçenek. Bir iksir avcı geliyor ve sıfır demeç yemiş, sıfır demeç yemiş oluyorsunuz. Orada avcıyla savunduk ya arkadaşlar. Ondan sonra elimizde evrimli vardı. Bir de gitti arkadaş köprüden şeyi bastı. Neydi onun ismi? Şu e, büyülü okçuyu bastı. O da bir hataydı bence. Zaten fıçıyı bana yedirmişsin bedavaya. üç iksir vermişsin. Köprüden de onu basınca dört iksir daha verdi. Neye mal oldu bu kadar şey? Sadece büyülü okçunun iki üç vuruşunu. Hadi fıçı da vursaydı yine bir şey değişmezdi. Biz zaten tek atakta aldık kuleyi. Orada bizim avcımız vardı. Şeyim, haydutumuz vardı. Bir de üstüne neyimiz vardı? Evrimli e, şövalyemiz vardı. Adam şövalyeyi attı. üç iksiri kaldı. Onu da hayduta attı. Haydut zaten kartları e, şey goblinleri e, şey vur iki vuruşta falan alıyor. Haydut zaten kartları öldürene kadar kule gitti. Sonra haydut da öldü. Bir ya da bir canı mı ne kalmıştı. Yani desteden desteye oynamanız gereken e, şekiller değişiyor. Biraz da doğaçlama oynamanız gerekiyor özetlemek gerekirse. Şu maçta mesela birazcık risk almıştık kulenin dokuz yüz canı kaldığı için. Hani full savunmaya yatıp yine biz savunurduk zaten her türlü. Hatta bu destede bence ilk savunan taraf kazanmaya daha yakın. Biz işte birazcık deneme yaptık falan, sonra kartlarımız birikti. Yavaş yavaş iksir kazandık, kazandık, kazandık. Biraz iksir kazana kazana öne geçe geçe zaten bir atakta dokuz yüze kadar mı ne indirmiştik? Yani bayağı vurmuştuk. O bombacı falan vuruyordu, dev vuruyordu vesaire. O şekilde. Hani desteden desteye değişiyor. Size nasıl desteler gelir bilmiyorum ama mutlaka benzer desteler gelecektir. Bakın iki tane mi Mega Şövalye oynamışız? Tazıdan iki tane oynadık sanki. Bak şu benzer desteden oynamıştık sanki. Aynen bak. Desteler benzer geliyor. Sadece ben size mantığını göstermek istedim. Bu şekilde. Ben bunu inşallah yirmiye kadar olan videosunu da çekerim yarın. İnşallah kaybedip sinirlenmem. Hepsini e, loz yemem falan. Bir iki loz yiyince genelde ben salıyorum kalan maçları. Öyle bir huyum var. Ee, bugünlük de böyle oldu. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz şeyler varsa sorabilirsiniz. Klanımıza gelmeyi unutmayın. yirmi dokuz kişi olduk. yirmi bir kişilik yerimiz kaldı. Kupa sayısı beş bin beş yüz. Kupası yetmeyen arkadaşlar yorumlarda yazabilir. Abi kupam yetmiyor düşürür müsün falan diye. Kupayı da düşürürüz. İsteyen herkes gelebilir. <clears throat> İşte liginizdir, kupanızdır falan. Ben bunlara takılmıyorum. İşte burada gelirsiniz, sohbet ederiz işte. Ee, oyunla ilgili olur, oyun dışı olur, fark etmez. Her türlü sohbet, muhabbet edilir. Zaten gördüğünüz gibi ben benim hesaplar dahil neredeyse herkesin hesabı çok düşük burada. Birkaç arkadaşım biraz iyi, maxları, editleri falan. Öyle yani, biz de küçük küçük takılıyoruz şu anlık. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda daha iyi bir şekilde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.